Arkadaşlar merhabalar. Yasal uyarı metnini okuyoruz. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değil, tamamen kendi görüşlerimizi yansıtmaktadır. Buraya göre işlem yaparsanız zarar görebilirsiniz. Aracı kurumlardan bu konuda destek alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bugün arkadaşlar 5000 üzerinde bir kapanış aldık ama şu mum sıkıntılı bir mum. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Yani sabah ilk saatte çok sert bir şekilde dünkü tavandan dolayı yukarı aldılar ve gün boyu aşağıda doğru salınım oldu. Şöyle bir iyi taraf var sadece. Malum borsa yönetimi bazı SPK bazı kararlar almıştı. BES'lerin bireysel emeklilik sigortalarının alım yapması bekleniyordu biliyorsunuz 10 gün içerisinde. Zannediyorum bugün ilk alımlar yapıldı. Çünkü en çok alan aracı kurumlar içerisinde Türkiye'nin en büyüğü biliyorsunuz Türkiye Sigorta. Bu da kamu olduğu için Halkbank üzerinden almış olabilirler diye düşünüyorum. Bugün en çok alan kurumlar Halkbank, İş Bankası, 1 milyarın üzerinde bu iki kurum alım yaptı. Dolayısıyla ilk alımlar yapılmış olabilir diye düşünüyorum. Süreç başladı o açıdan. Şimdi arkadaşlar teknik olarak bizim şöyle günlükte bir kanalımız var demiştik. Yani bu kanalın üstüne çıkmayı bekliyor musun? Ben şuranın üzerine çok çıkmayı beklemiyordum biliyorsunuz. Bugün 5300'e kadar saatlikte dün bazı hedefler vermiştim biliyorsunuz. İşte önce şurasıydı. Sırasıyla yukarı gidip şuraya kadar 5400'e kadar bir ihtimal demiştim ama şu 5300'den sert bir şekilde verdiler arkadaşlar. Yani buradan satış yedik. Bu satış tekrar şurada şu mumun başladığı yere kadar geldi. Yani gün içerisinde çok yüksek montanlı bir gidiş ve geri dönüş oldu. Evet, %7, 7.30. Yani çok sert bir hareketti bu arkadaşlar. İnşallah terste kalan olmamıştır. Yarın yani en azından yarın da bu hareketler olabilir. Önümüzdeki hafta içerisinde biraz daha endeks şu bölgede yataya sarabilir. Çünkü şurası çok, çok sert bir şekilde tek mumla alındığı için bu tek mumla kapanmak zorundaydı. Yani tek mumla kapanmak zorunda değil de kapanması gerekiyordu. Şurası gibi. Yani ileride biz şurayı da kapatacağız. Burası da iki mumlu arkadaşlar.
Dersleri sürekli takip eden arkadaşlar bilir. Hızlı çıkan yerleri mutlaka kapatırlar. Burası da bizim o mahiyette olan bir yer. İleride burası bizim başımıza dert olacak. Yani 4900'den 4500'e şu 400 puanlık çıkış ileride bize problem olacak. Burayı tekrar olursa aşağı gelmek isterse endeks, satmak isterlerse burası hızlı bir şekilde yukarı çıktığı için, alıcısız çıktığı için, yani burada 40 milyon TL'lik bir hacim var. 40 milyar TL'lik pardon. Bugün mesela 100 milyar TL'nin üstüne çıktık. Burada 40 milyar TL'lik bir hacim var. Bu hacimden kaynaklı düşüşte de burası sıkıntı yaratır diye düşünüyorum. Peki bundan sonra ne olur arkadaşlar? Bundan sonra ne olur? Şurada 5 dakikalık grafiği açayım. Gün içerisinde şu şekilde işte bir hareket yapmak istediler. Yani şuradaki şu çıkışı bana göre fake'ti. Yani dünkü tavanın vermiş olduğu yükselişti. Bundan sonrası daha sağlıklı hareketler olacaktır. Mutlaka. Yarın için arkadaşlar şuranın üstüne, yani 5130'un üstüne atarsa yukarı ivme olabilir. Yani buranın üstüne atmadığı sürece sıkıntı devam eder. 5130. Yani bu orta ve yani saatlikler için de normalde ben biliyorsunuz saatlik için 5000 şurasını özellikle dün söylemiştim. Şu an için buranın üzerindeyiz. Yani şu bölgenin üzerindeyiz. Burada bir sıkıntımız yok. Yani şuranın üzerindeyiz. Şu W çalışırsa 5500'lere kadar bir alım gelebilir. Şu sert hareket tavanının getirmiş olduğu sert hareketti. Dolayısıyla bu W'da hala çalışma ihtimalimiz var. Bir sıkıntımız yok. Çünkü buranın altına gelmedi. Onu belirtmiş olayım. Tekrar 5 dakikalığa dönelim. Burada arkadaşlar yani gün içerisinde tekrar 5000'in altına sarkıttılar ama burada bir W oluşturmaya çalışıyorlar gibi geliyor bana. Yarın için burası işte şu şekilde bir W oluşturursa daha sağlıklı bir şekilde yukarı dönmüş oluruz. Yoksa şu hareket tamamen sağlıksızdı. Gün içi işlem yapanlar için, ben gün içi işlem yaptığım için mesela ben her gün saat 11'den sonra ekranımı açıyorum arkadaşlar. 11'den önce kesinlikle işleme girmem. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Şu hareket tek bir mum. Bak 5 dakikalık tek bir mum. Yani nereden kapatmışlar? 4950'den açılış. Dünkü kapanış 5300, 350 puanlık tak yukarıdan açtılar ve gün boyu da sattılar. Yani ne kadar sıkıntılı görüyorsunuz. İlk bir saatte Borsa çok sert hareketler yaptığı için 11'den sonra biraz daha oturmuş oluyor. Şurada mesela 11.40'tan sonraki hareketler şu 11.40, 11.50'den sonra burası normal rayına döndü. Gün boyu şöyle bir hareket oldu. Yarın için dediğim arkadaşlar 5130'a dikkat edeceğiz. Buranın üzerinde devam edebiliriz. Bir de bir şey daha söyleyeyim. Gün içerisinde bir önceki günün mesela bazı arkadaşlar şu hisseye bakar mısın diye hisse isimleri yazmışlar. Onu şöyle söyleyeyim arkadaşlar. BIST 30 hisselerinden olursa BIST 30 sadece onu söyleyeyim. Bir önceki günün yorumunun altına işte şu hisseyi yorumlar mısınız diye yazarsanız hangi veya ne istiyorsanız bu kanalın büyümesi için bir öneriniz varsa oraya yazarsanız ona göre burada tekrar yorumlarımızı da ona göre yapmış oluruz. Ben mümkün olduğu kadar gün içi işlemlere yani 15, 5, 15 ve saatlik yorumlara yapmaya çalışıyorum. Hisse istiyorsanız hisse yorumlarını başlangıç için BIST 30 hisselerinden olursa oraya yazarsanız bir sonraki gün o hisselere bakmış oluruz. Bir arkadaşımız Ereğli yazmıştı. Ona bakıp son bir ikaz yapıp konuyu kapatacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Ereğli için özellikle 15 dakikalık için şurada giriş yapılması gerekiyordu. Yani şuranın yukarı kırılması halinde giriş yapılabilirdi. Saatlik bakanlar için de 40'ın üzerinde giriş yapılabilirdi. 4 saatliğe bakalım. 4 saatlik durum nasıl? Evet. 4 saatlikte de arkadaşlar şurasının üstünde. Yani 4 saatlik takip eden kişiler için 44'ün üstü güvenli bölge. Sıkıntı yok. Saatlikte 40 üzeri girilmesi gerekiyordu. 15 dakikalıkta ise 38 ve üzeri bu kağıda girilebilirdi. Şurada bir tobo var arkadaşlar. Onun hedefi neymiş bir bakalım. Şöyle. Şimdi Tobo'nun hedefi şuradan şöyle bakarsak arkadaşlar. Şurayı şöyle koyarsak Tobo'nun hedefine gelmiş mi? Evet. Arkadaşlar 44-50 civarında Tobo hedefi varmış. 44-58'den kapatmış. Yani şu Tobo artık hedefine gelmiş. Burası çok şey değil. 44'ün üzerinde bu 4 saatlikte al vermiş. 44'ün üzerinde bu kağıt taşınabilir. Bir sıkıntısı yok. Saatlikte zaten hedefine de gelmiş. Tobo hedefi. Şu an için bizim takip etmiş olduğumuz sistemde arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bizim takip etmiş olduğumuz sistemde özellikle şurası son dip arkadaşlar. Evet şurası. Bunu söyleyeyim. Saatlik takip edenler için şurada oyuna girmişseniz eğer Şurası. 42.25 arkadaşlar. 42.25'in üstünde kaldığı sürece sıkıntı yok. 42.25 stoplu bu kağıt takip edilebilir. Ereğli'yi 42.20 20. 42.20 stoplu takip edebiliriz. Buranın altında stop olmak gerekir saatliğe göre. Buranın üzerinde taşımaya devam edebilirsiniz. Ereğli'yi bu şekilde yorumlamış olduk. Son olarak arkadaşlar benim bir Twitter hesabım var. Gün içi endekste önemli gördüğüm anları buraya yazıyorum. Bugün bunu atmıştım. 5055 5100 üzerinde tutunma çabası vardı. 5055 altında da aşağı salınım olabilir ve takoz şeklinde bir tepki var demiştim. Sonra da işte takoz biliyorsunuz şurada kırıldı ve bugünkü biraz önce yapmış olduğum yükseliş devam edecekse yeni dip yapmadan tepki gelmesi gerekiyor demiştim. Yani şunu kastettik arkadaşlar. Şurada 5 dakikalığı açayım. Bizim sistemde biliyorsunuz son dibimiz burası. Şuranın altına sarkarsa bu olay da bitmiş olur. Eğer buranın altına sarkmazsak, yani 4950'nin altında bir kapanış görmediğimiz sürece şuranın üstünde endeks 15 dakikalıkta tekrar al verir. Buranın altında sıkıntı başlar. Onu söylemiş olalım. Twitter'la YouTube'daki yorumları beraber götürmeye çalışacağız. Twitter'da ekranda olduğum zamanlarda bir şeyi görürsem oraya atmaya çalışacağım. YouTube'da da mümkün olduğu kadar devam ettiğimiz sürece, yani endekste çok bir işte kapanma olmadığı sürece ve bizim de sağlık saatle ilgili veya diğer başka bir problem olmadığı sürece günlük yorumlara devam edeceğiz. Şimdilik ekleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.